Hayır, evet orada da savunduk. Allah Allah ya. Hayır, evimiz yıkılıyor ya. Gece kondu mu burada bir şey demeyelim. Beş senedir anca böyle yaptık.
Ama siz de biraz normal karşılıyor. Evler mi diyor?
Komutanım, Bornova'da deprem var, ev yok Bornova'da. Nereye gidecek bu adamlar, evde oturan adamlar? Evler iki milyon, dört milyon, beş milyon kiralar olmuş ya. Komutan Olur mu?
Nereye gideceğiz?
iki B arazisi orman vasfını kaybetmiş, üzerinde e, tarım arazisi olarak geçer, orman vasıflarını kaybetmiş yer olarak geçer. E, iki bin on yedi yılından önce yapılmış evlerle yapı kayıt belgeleri dağıtıldı. Çevre Şehircilik Bakanlığı bu yapı kayıt belgelerinin bir kısmını iptal etti. Bunun gerekçesi iki bin on yedi yılından sonra yapılanlar var. İşte yarısı bitmiş, yarısı bitmemiş olan var. Bununla ilgili vatandaşla Çevre Şehircilik Bakanlığı arasında davalar devam ediyor. Bu davalarda Türkiye'nin birçok ilinde, birçok ilinde Antep'te, Diyarbakır'da, İstanbul'da vatandaşların kazandığı davalar var. Biz bu dava ve mahkeme süreçlerinin bitmesini bekliyoruz. Vatandaşlara şunu anlatıyorum. iki B arazisi devlet tarafından vatandaşa satılan arazilerdir. Bedavadan vatandaşın üzerine Konduğu, ev yaptığı, yaşadığı yerler değildir. Bunlar parasıyla devlet tarafından bizlere satılan arazilerdir. Biz bu arazileri alırken hem Milli Emlak'ta hem Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndaki insanlara sorarak aldık. Bakın biz bu yerleri alacağız, buralara ciddi bedeller ödeyeceğiz. Daha sonra bunların tapuları çıktığı zaman vatandaş olarak devlete de bu bedelleri yatıracağız. Şu an Bornova Belediyesi buraya yıkımı yapıyor ama yıkımı yaparken bu yıkım kararının valilik tarafından ve, ve, ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan kendisine tebliğ edildiğini, buna uymak zorunda olduğunu söylüyor. Belediye yetkilileri bize sunulan yasanın sunduğu tebliğ edilen şeylere karşı biz buraya yıkımı yapmak zorundayız diyor. Biz de diyoruz ki davası bile devam eden, mahkeme süreci devam eden yerler var. Bu yerlerin mahkeme süreçlerini bile bitmesini beklemeden yıkmak kanuna, hukuka ayrı, aykırıdır. Cuma günü bu, bu yıkım kararlarının haksız olduğu, mahkeme süreçlerinin devam ettiği ile ilgili belediyenin önüne gittik. Belediye başkanımız lütfedip beş dakika inmedi. Seçim zamanı olduğu zaman belediye başkanları, milletvekilleri, partiler önümüzden eksik olmuyor. Vatandaşın gerçekten iki, burada yoksul, fakir, fukara birçok insan var. Depremzede var. İki, iki kuruşluk bir göz oda yaptığı evi yıkıyorlar. Yani toplamda beş yol, Çiçekliköy ve Yakaköy'de toplam sekiz yüz sekiz tane bu şekilde konut olduğu varsayılıyor. Yani yapı kayıt belgesi iptal edilen var, yanında iptal edilmeyen var. Neye göre iptal edildiği belli değil. Belge ve
yıllardır kaçak olanların yıkılmadığını
on yıldır, yirmi yıldır yıkım bekleyen kaçak yapılar var dedim. Onlara sesi çıkmayan belediye, devlet buraya gelip aslan kesiliyor.
Yalan söylüyor. Bunlar yalan söylüyor.
Yalan söylüyor ve görev yetersizliği var. Yalan söylüyorlar, aynı zamanda da görev yetersizliği var.
Binamız yıkıldı. Yani deprem anında değil ama depremden hemen sonra Çevre Şehircilik tarafından hasarlı, ağır hasarlı olduğu için yıkıldı. Biz zaten ezelden beri, benim eşim doksan dokuz depremini de yaşadı İstanbul'da. Deprem korkumuz hep vardı. O yüzden biz böyle tek katlı yerlere geçelim dedik. iki bin on sekiz yılında içinde yapı olan bir yer aldık burada. Biz de mevcut yapıyı yıktık depreme dayanıksız diye, depreme dayanıklı hale getirdik. Kolon ekledik yani. Mevcut yapıyı yıkıp kolon ekledik. Depreme dayanıklı hale getirdik. Tek suçumuz bu. Eğer yıkmadan yapsa, yapı kayıt belgesine başvursak belki iptal edilemeyecekti. Bugün işte belediye de iki senedir bizle uğraşıyor. E, depreme dayanıklı evlerimizi yıkmaya çalışıyor. Şehir merkezinde bir sürü depreme dayanıksız ev var. Onlara hiçbir şey yapmıyor. Boşaltılmış binalar var, hiçbir şey yapmıyor. Geliyor burada insanların depreme dayanıklı, depremden kaçtığı evlere göz dikmiş yani şu anda belediye. Yaşıyorum ben, mecbur yaşıyorum. Evim yıkıldı, başka yerim yok. Yani yıkarsa da evimi bahçeye çadır kuracağım, bahçede yaşayacağım. Başka gidecek yerim yok.
Öyle oluyor. Herkes burada kayıt var, hepsi para ödemiştir yani.
Hepimiz harcını parayla Gerçekten arsaları parayla verdiler bize.
Yapı kayıt belgelerimizi aldık.
Ondan sonra Yapı kayıt belgeleri için bizden para alındı.
Bir de inşaat yapmayın demediler.
Temeli attığımız zaman belediye başkanımız niye gelip bize demedi?
Tabii. Yapın dediler.
Yapmayın.
Ben onu söylemeye çalışıyorum. Bakın hanımefendilerin söylediği gibi.
Niye şimdi insanların evini indiriyor? İnsanların evini indirmesinler. Bir gelsinler baksınlar insanlar ne, ne yaptılar o şeyleri.
Bize bir cevap versinler.
Bir cevap istiyoruz.
Şu anda biz ulaşamıyoruz.
Yani kimse yok.
Biz belediye başkanına ulaşamıyoruz. Valiliğe ulaşamıyoruz. Onlarla görüşmek bizim en doğal hakkımız.
Ulaşamıyoruz.
Ama bizden kaçıyorlar.
Belediyeye gidiyoruz. Yok Cumhurbaşkanlığından bilmiyorum nereden gelmiş.
Şu anda bizden
Valiliğe gidiyoruz. Bizimle muhatap olmuyor. Muhatap yok mu bu halkla?
Onların parası zehir zıkkım olsun.
Bu halka Suriye gibi mi olalım?
Onların parası zehir zıkkım olsun.
Irak gibi mi olalım?
O maaşları kullanmasınlar.
Libya gibi mi olalım? Hakları yok.